Haydi bakalım. Başlıyoruz. Giriş değişmiş. Nasıl yani?
Merhaba chat. Merhaba.
Ben yargılı olmayacaksın işte tabii.
Bunlar abarttı sanki.
Bu çok yorum yapmayın. Ee, birkaç seneye Danla Bilic olur. O yüzden <laughs> çok yorum yapma, yapılmaması
Ya da Danla Piliç olur.
Güleceğim lan az daha güle, gülecek gibiyim ben ama. <laughs> Gülüyorum bak. Yanlış olmasın.
Merhaba chat, hoş geldiniz. Bugün Valorant oynayacağız. Hmm. Beni taşıyacak bir erkek yok mu?
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Elektrikli araba top işidir. Peki elektrikli olmayan arabayı elektrikli zanneden o zaman ipnenin önde gidenidir bro. Sen hani mesela biz ipneysek, biz gaysek sen cayır cayır sen önde gidenisin. Mesela sen bu götümüz başımız ayrı oynuyor diyen çocuğun sol omzundasın. O megafonu sen tutuyorsun orada, o bağırıyor götümüz başımız ayrı oynuyor.
Bugün dalasım var herhalde.
Yeni tıraşlanmış fark ettiyseniz.
Evet, yeni tıraşlanmış. Çok teşekkür
Ama Berat'ın özgüveni çok güzel bu arada.
Evet, yeni tıraşlanmış. Biz Döşünüzü görmek zorunda mıyız?
Oğlum bu ne videosu ya?
Ben peki sizin ayva göbeğinizi görmek zorunda mıyım?
Oha! Oha! Oha!
Oh be!
Ya Allah razı olsun ya.
Üstüme gelmeyin artık sevgilim yok diye. Onu da kapattınız zaten. O kapıyı da kapattınız. Ölene otuz dört yaşındayız. Ölene kadar bekar kalacağız sizin yüzünüzden. Amına koyayım. Kapı çalacak da mı bulacağız kızı? Diyen, bak diyen de bakamıyoruz artık sizin yüzünüzden. Bitti aşk hayatım ya.
Abi futbolcu olsan gol sevincin nasıl olurdu?
Adam geldi buraya. Oğlum geri geri gidiyor. Manyak amına.
Bendir ya hani.
Her kuşun eti yenmez.
Her yaştan kişi bunu izliyor, konu bitmiyor.
Hile, hile kesin hile.
Yani dert güzel şeyler gibidir.
Kerem.
En büyük kendinde sanırsın.
Ne diyorsun amına koyayım?
Yani geliyor, maddi durumum gayet iyi.
Oha.
Yani
Oğlum bu ne videosu harbiden herkes bunu izlemiş ya. Ne videosu bu?
Bence taşak geçiyor.
Kız aa, Bismillahirrahmanirrahim. Ne?
Berat Bey siz kendinizi niye doyurmadınız? Biraz kilo alsaydınız. Bu ne?
Bir sakinleş bir.
Bunu bu mu diyor?
Çok
Editör patlattı, editör patlattı.
Yayıncım delirdi.
Bir saniye dur.
Kanka yanık kremi al. Ben mi? Valla yanık kremini sen al. Dübürüne iyice duhleyle ki Apo gelip kitlerken senin işin kolaylaşsın. Yani benim çok yanacak bir durumum yok çünkü şu an. Krem lazımsa birine götünü teröriste siktirmeye meraklı. Senin kremi alıp kullanman çok daha
Niçin geçmiş olsun? Hastayım mı demiştim? Ha son başımın döndüğü yayından mı bahsediyorsun? Bir şey yok daha yani. Ee, devam ederse beyin tomografisi çektireceğim.
Faydalı olur diye düşünüyorum.
Ameliyat için teşekkür ederim.
Senin gecen gündüzün burada geçiyor, yeter. Yeter ya.
Beni ne kadar çok görüyorsan sen de o kadar çok yiyorsun buraya. Salak karı.
Mantıklı.
Ya.
Tamam yürü gidelim.
Ama Buse gel. Tamam Buse gel.
Gel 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 takip edin beni, takip edin beni. Ya canavar buradaysa? Bura nere?
Gel gel.
Siz de çok bağırıyorsun ya.
Pardon pardon.
Eliyle koymuş gibi buldu ya.
Çık abi bak beni izle, beni izle, beni izle, beni izle, beni izle, bir tane bırakıyorum bak.
Ayakta kalan son
Adam bıraktı sana bir tane.
Hile.
Ortama bak.
Banlıyorum, hazır mısın?
Neredeyim ben? Neredeyim ben?
Ne oluyor?
I think there is one close.
Kanka short'tan piki koyduğu an var ya bak ölü.
Mesela yani.
Bir şey yapamaz ki.
Oğlum öleceğim lan!
Aha sana geliyor.
Ananı
Ha?
Hobim günlük otuz bir yazmış.
yetmiş bin lira yetmez mi diyorsunuz?
Hayatta yetmez yetmiş bin lira.
yetmiş bin lira ne? Ben her gün Big Mac menü en az. Daha sonrasında bir pizza. Daha sonrasında bir tane daha hamburger. Akşama biraz daha pizza dayıyorum. O benim yemeğimin parası da yetmez de yetmiş ya. <laughs> O sonra bir gece Big Mac menü gömü veriyorum. Yetmez.
Hayır o değil. Çağrı şey oldu ya.
Ben bunları gömsem var ya iki dakikada doksan beş yüz kiloyum.
Ben Antalya'dan geldim ya işte Çağrı'da kalıyoruz. Biz e, Perver şiir yazıyordu. Oğlum neyi söyledim biliyor ya herkes. Perver şiir falan. Ben böyle şiir yazıyorum. Perver bir şiir yazmış. üç saat sürdü bu arada yazması. O kadar çok kahkahalarla yere yatmıştım ki çat.
Allah kahretsin. Burada mı? Kanka silahı attım amına. Lan oğlum siz nasıl atılıyor bomba? Bu bomba nasıl atılıyor?
Sizin kur ya.
Allah kahretsin ya, bu bomba nasıl atılıyor bu
Abi ne yapmaya çalıştı o kadar anlamadım ki adamı. Ne yapmaya çalıştı?
Ya?
Oğlum şu gözüme fena ayar oldum. Şuradan bir tane vursana dönsün şöyle amına koyayım. Çok gitti.
Şu şekilde eğlenmeyi bileceksin.
Karıştı amına.
Zayıflamışsın karakter olarak mı?
Basmaya korkuyor ya.
A B'ye bas.
Tamam gitti ebesinin amına. O ne ya? Mako vur çabuk. Mako vur. Vur.
Kaç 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 kaç.
Tamam son son. Hadi oğlum.
Yorgan gibi değildi yani o da yine de.
Aynen.
Aynen aynen. Ne bu? Düşük bütçeli Eraycan Özkenar mı ne bu?
Galiba biraz.
Benzemişsin ama yine.
Yani.
Gözlüklerini çıkarttığın anda günün birinde yirmine geldiğinde on K on beş K izleneceksin.
Yapayım mı? Çıkartayım mı?
Çıkart bakayım be. Sen bir şey söyleyeyim mi? Eray'ın benzemiyorsan beni siksinler burada.
Aynı.
O kadar benziyorsun ki anlatamam.
Aynı.
Dur şöyle bekle, şöyle durayım hatta.
Sana bir, şey söyleyeyim Günün birinde, günün birinde Garry's moda gireceksin.
bir tane pozu var ya Eray'ın.
Bir tane role play'de bir tane adam önüne çıkacak. Ebonivon adında. Onu kardeşin olarak sahiplen. Senin yanından hiç ayrılmayacak.
Niye üzgün amına koyayım harbiden ya?
Üzgün tuvalet.
Isıtıcı. Oğlum bu mutlu evet. Şey bu, dallayarak ısıtıcı.
Ne güzel sıçılır burada yazmış.
Yakınmışız o. Helal oğlum.
Sessiz ve yalnız.
Bir tane daha short geliyor, short geliyor.
Short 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 catwalk. One more. One more, one more.
O short.
Oh.
O ne oldu lan? Ya kanka hadi ya.
Helal helal helal. A K var. C T'de A K var.
Nerede A K? Allah kahretmesin.
Harbi Silver otuz sekiz elonuzda biz gibi biliyormuş gibi böyle konuşuyorsunuz ya. Millete neden söylüyorum? Sana mı soracağım ya?
Hayata küsmüş. Ben daha tatlı yorumlamıştım ama ne yiyor yerde?
Oh, D D, oh, what it is? Oh, D D, what it is?
Ne yiyor? Bokunu mu yedi o az önce? Bir de bakarak yiyor bana. <laughs> Bana bakarak yiyor bir de. Tamam reis, kolay gelsin. Özür dilerim.
Abla kendine geldi. Bu kadar basit.
Lan bu oyun ne?
Ablayı... Ay!
Şu map'i gezelim, map'i gezelim.
Kanka orada canavar var bu tarafta.
Oğlum geri gel.
Kalk kalk.
Bu ne?
Bu bir savaş ilanıdır.
Senin ben o aç karnını sikeyim. Bak aklı var mı amına koyayım. Millet kafayı yemiş baba ya.
Bu karı bozmuş ya. Bunu bir İstanbul'a gidip pataklamak lazım ha.
Bir de şunu fark ettim abi. Senin gövde boyun kısa.
Chat üstte.
Bacak boyun uzun.
Gövde boyun.
Evet.
Yok değil.
Öyle bir şey var.
Değil. Yani şuradan üstü sikimin üstü öyle düşün.
Değil.
Şura göbeği.
Bir düşman kaldı.
Yapsana onu bir daha götün yiyorsa. Yap.
Gölgeler durmaz. Mesela yani.
Mesela ya. Mesela yani. Hey. Bitmedi. Kofi kafada koyacaksın.
Onun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım.
Osurdu mu lan o?
Arkadaşlar.
Allah. Sesi gelmedi değil mi lan?
Hayat mottonuz her zaman şu olsun. Uçurumun kenarında bile olsanız hayata ipnelik olsun diye gülümseyeceksiniz ya. Hayatı başka türlü alt edemiyorsun çünkü. Çok büyük orospu çocuğu kendisi. Ben artık başıma ne gelirse gelsin gülmeye başladım. Ee, o yüzden e, çok sikime takmıyorum. Ciddiyim bak, kafanızın bir noktasında bu olsun. Yani başınıza ne gelirse gelsin öyle yapacaksın. Yine yıkamadım beni amına kodumun hayatı deyip güleceksin. Başka türlü olmuyor.
Amına kodumun hayatı.
Anne bitti.